Kıymetli müminler, Elmalılı Hamdi Yazır hocamızın duası şöyledir. İlahi, hamdini sözüme sertac ettim. Zikrini kalbime mirac ettim. Kitabını kendime minhac ettim. Ben yoktum, sen var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümü bir karar ettin. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim. Kulluk edemedim, affına geldim. Şaşırtma beni, doğruyu söylet, neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan ben duyamam. Sen söyletmez isen ben söyleyemem. Sen sevdirmez isen ben sevemem. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini. Yar et bize, kavuştur bize erdirdiklerini. Sevdin, Habibini kainata sevdirdin, sevdin de hil'ati risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri asfiya kıldın, Hatemi enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın. Salatu selam, tahiyyatü ikram, her türlü ihtiram ona, onun aline, eshabına ve etbaına olsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.